Merhaba, bugün yurt dışında harcama ve banka işlemleriyle alakalı kısa bilgiler vereceğim.
Aylık ne kadar yaşam masrafım olur?
Kişinin para harcama şekli ve eğitim alınan şehirdeki yaşam standartları bu tutarları belirler. Aynı ülkenin farklı şehirlerinde bile bu tutarlar değişiklik göstermektedir.
Türkiye'de kullandığım kredi kartını yurt dışında da kullanabilir miyim?
Eğer kartınız yurt dışı kullanıma açık ise rahatlıkla kredi kartınızı farklı bir ülkede kullanabilirsiniz. Bunun için ülke dışına çıkmadan bankamıza gerekli kontrolleri sağlamanızı öneririz.
Ailem bana ne şekilde para gönderebilir?
Eğer bulunduğunuz ülkede banka hesabınız varsa yurt dışı SWIFT işlemi yaparak aileniz size para gönderebilir. Ancak hesaba gerek olmaksızın Western Union gibi uygulamalarda da para gönderim işlemi yapılabilmektedir.
Yurt dışında banka hesabı açtırmalı mıyım?
Her ülkede bankacılık işlemleri değişiklik gösterir ve bu durum alınan vizeye göre de değişebilir. Örneğin kısa dönem dil eğitimi için İngiltere'ye gittiğinizde banka hesabı açtırmanız gerekmez. Ama uzun dönem dil eğitimi için İrlanda'ya gittiğinizde vize türünden ötürü banka hesabı açtırmanız gerekecektir.
Sağlık sigortası yaptırmalı mıyım?
Dil eğitimi alınacak her ülke için seyahat ve sağlık sigortası zorunluluğu olmasa da sağlık önemli bir konu olduğundan sigorta yaptırmanızı şiddetle tavsiye ederiz.